Duruş Haber'den herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Bugün bir Mayıs. bir Mayıs bütün işçi ve emekçilerin bayramını kutluyoruz. Yayınımıza başlayacağız. Şimdi arkadaşlar sonuna kadar sizden rica ediyorum. Bu yayını kesinlikle sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü yayında bomba açıklamalar olacak. Son derece önemli açıklama olacak. Sizden rica ediyorum. Dediğim gibi sonuna kadar izleyin. Şimdi kanalımıza abone olmayanlar bir zahmet abone olsunlar. Beğeni butonuna bassınlar. Kanalımızı destekleyen kanalımızı büyütelim. Ee, önemli açıklamalar var dedik. Son derece önemli açıklamalar. Ee, başlıkta da görüldüğü gibi e, C H P kaçtı, DEM Parti direndi. Ee, bir Mayıs'la ilgili, bir Mayıs'la ilgili gerçekleri konuşacağız. Ben hiç kimseden korkum yok. Onu dile getireyim. Bazıları diyor ki ya Metin Hava sendikacılar da seni izliyor, C H P'ler de seni izliyor. Yapma etme. Yok. Yok öyle. Hem bir hafta kahraman kendinizi ilan edeceksiniz. Sonra kaçacaksınız. Böyle yok. Yok öyle üç kuruşa beş köfte. Facebook'tan başlat. Facebook'tan başlat. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün bir Mayıs. bir Mayıs İşçi Emekçi Bayramı. on beş gündür disk, C H P kef. Ne pahasına olursa olsun bir Mayıs'a yürüyeceğiz. Ne pahasına olursa olsun bu çağrıda bulundular. Alkışladık. Hep beraber alkışladık. Olması gereken bu dedik. Niye? Niye Taksim önemli? bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında, yetmiş yedi yılında bir Mayıs'ında otuz dört işçi katledildi. Bu, bu açıdan bir Mayıs yani Taksim Meydanı bir Taksim çok önemli. Çok çok önemli. C H P'nin çıkışları oradayız, geri adım atmayacağız. Yazıklar olsun ya. Ya ben gerçekten şu anda nasıl yayını sunacağımı bilmiyorum ya. Gerçekten yazıklar olsun ya. Ya DEM Parti'den biraz ders alın ya. DEM Parti'den biraz ders alın. DEM Parti'den gerçekten bunların ders alması gerekir. Korkaksınız. Korkaksınız. KESK de korkaktır, DİSK de korkaktır, C H P de korkaktır. Bakın o diğer e, sosyalist, komünist partiler, sol partilere katmıyorum. Adamlar dur yani geri hiç adım atmadılar. Sonuna kadar, sonuna kadar mücadele ettiler. Ama diğerleri DİSK, KESK, C H P. Kaçtılar arkadaşlar. Şaka gibi ya. Özgür Özel Efendi çıktı, konuşma yaptı. Beş dakika sonra lüks arabasına bindi. Gitti. Bu kadar. Bugünkü bir Mayıs'ın özeti bu.
bir Mayıs'ın özeti bu. Zoru gören kaçtı. Zoru gören kaçtı. Başka da açıklaması yok. Madem bu kadar yaygara koparacaktınız. Madem kuna ve naf kuna. Kürtçe diyelim ki arkadaşlarımız şey küfre girmez. Madem bu değil. Neyin artistliğiydi bu? Neyin artistliğiydi bu? on beş gündür neyin artistliğiydi bu? Soruyorum ya. Orada insanlar gözaltına alınması için miydi? Zoru gören kaçıyor. Zoru gören kaçıyor. O zaman çıkacak, siz işçilerin temsilcisi değilsiniz. İşçi sınıfı sizden dolayı bu durumda. Nerede eski işçilerin sendikası? Nerede o eski ruh? Yok. Şimdi sendika başkanlarına bakıyoruz. Göbeklerini büyütüp, lüks araçlara binip, servetine servet katıp ama lafa geldiği zaman, lafa geldiği zaman da yaşasın işçi sınıfı mücadelesi, işçi haklarının kardeşliği. Hikaye hikaye. Bugün bunun hikaye olduğunu anladık. Bunun hikaye olduğunu anladım. Şimdi diskten de, disk üyeleri de muhakkak beni izliyorlar. İzleyen vardır. En basiti e, Sevda hocamız da diskin üyesidir. O da bizi izliyor. O da disk sağlıkçıların şeyidir. Sevda Hoca da. O sendikanın bir bireyidir. Ya bu yakıştı mı ya? Yakıştı mı? Özgür Efendi ne yapmış? Evet. Özgür Efendi Taksim Meydanı bin dokuz yüz yetmiş yedi işçiyle yürümeyi teklif ettiği an söyleyen İsmail Saymaz, Özgür Özel dün M Y K kararlaştığı bir teklifi İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya götürmüş. bin dokuz yüz yetmiş yedi olaylı bir Mayıs hayatını kaybeden anısına bin dokuz yüz yetmiş yedi sendikasız işçiyle Taksim'e yürümek istemiş. Sendikası olmadan şu bakımda önemli, işçiler sendikalık oranı yüzde onlarda diyor. Kadar düştü. Ya düştü. Sendika, sendika oranı düşmüş. Sendikalar iş yapmıyor ki. Sendikalar iş yapmıyor, yapmıyor, yapmıyor. Gidip büryan yiyorlar ya. Vallahi de billahi işçiler direnirken onlar gidip büryan yiyor. Fatih Kadınlar Pazarı orada. Gidip büryan yiyorlar ya, büryan. Arkadaşları orada direniyor. Bir hafta, bir hafta. Bir haftada çağrı yapıyorlar. Çağrı yapıyorlar. Bir e, Taksim meydana yürüyeceğiz. Sonu ne olursa olsun yürüyeceğiz. Zora geldiği zaman on dakika sonra çekiliyoruz. on dakika sonra çekiliyoruz. Çekildik.
Gidin büryan yiyin. Zehir zıkkım olsun. Gidin büryan yiyin, büryan. Siz işçilerin hakkını savunan bir sendika değilsiniz. Siz işçilerin hakkını savunan bir parti değilsiniz. İşçilerin hakkını gerçekten savunan bir parti varsa, artık sendikada bir parti varsa o da DEM Parti'dir. Bakın Tuncer Bakırhan'ın yapmış olduğu açıklama. Alkışlıyorum. Helal olsun sana. Helal olsun. Sana verdiğimiz bütün oylar helal hoş olsun. Helal hoş olsun. Bakın Tuncer Bakırhan ne demiş arkadaşlar. Saraçhane'deki bir Mayıs yürüyüşüne katılan DEM Parti eş genel başkanı Tuncer Bakırhan, işçi sınıfı buradan ayrılmadan biz buradan ayrılmayacağız demiş. İşçi sınıfı buradan ayrılmadığı sürece, ayrılmadığı kadar biz buradan ayrılmayacağız demiş. Ve sonuna kadar, sonuna kadar DEM Parti orada kalmış. Sonuna kadar DEM Parti orada kaldı arkadaşlar. Ya DEM Parti orada kalıyor. Niye? Korkusuzlar, korkmuyorlar. Korkmuyorlar. Gidip büryan yiyebilirlerdi. Büryan yemediler onlar. Onlar büryan yemedi. Onlar gidip oradaki kafelerde yemek yemeye gitmediler. Arkadaşları işçi sınıfı direnirken bunu yapmadılar. Bunu yapmadılar. Ama diski de keski de bir de ya insanlar biraz utanma olur ya. Açıklama yapmış. KESK'in eş genel başkanı Ayfer Kocak. Diyor ki yanlış anlaşıldı. Çekilme değildi, protestoydu. Ya o zaman söyleseydiniz protesto edeceğiz. Protesto edeceğiz. Çekilmişler, buradaki tertip komitesi adına açıklama yapıyorlar. Etkinlik bitti, hiçbir şey kalmadı diyorlar. E tabii ki insanlar da buna tepkisini veriyor. Zaten DİSK'in bu açıklamasından sonra yuhlamalar geliyor. Bakın. Ya telife girmemek için videoyu ekrana veremiyorum. Video bana ait değil. Ondan dolayı veremiyorum ama böyle telefondan gösterebilirim yanılmıyorsam. Ama bejin. Ben başkaları gibi değilim arkadaşlar. Bunu bilin ilk önce. Metin Güneş başkası gibi değil. Kendimi de övmüyorum. Yanlışa yanlış derim kardeşim. Benim desteklemiş olduğum parti bile olsa yanlış yapıyorsa yanlış derim. Bakın.
Komitesi tarafından düzenlenmiş olan faaliyet Tertip Komitesi'nin kararıyla sonlandırılmıştır.
Yu yu tabii yu. Tertip komitesinin yapmış olduğu faaliyet tertip komitesinin kararıyla sonlanmıştır. DİSK'in aracından böyle bir ses geliyor.
Ya keşke Kürtler kadar direnebilseydiniz ya. Keşke Kürtlerin yüzde beşi cesareti sizde olsaydı ya. Emin ol, emin ol bu ülke var ya özgürlükler ülkesi olurdu ya. Kürtlerin, Kürtlerin cesaretinin yüzde beşi sizde olsaydı ya. Yok. Tine tine vana vallahi billahi tine. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ben kendi adıma söylüyorum. Ben sizden bugün utandım. Siz bugün bin dokuz yüz yetmiş yedi bir Mayıs'ta yaşamını yitiren otuz dört arkadaşınıza ihanet ettiniz. Ey KESK, ey DİSK, ey C H P ihanet ettiniz. İnsanları oraya götürdünüz. İnsanların gözaltına alınmasına vesile oldunuz. Sebep siz oldunuz. Siz işçilerin temsilcisi olamazsınız. Siz işçilerin temsilcisi olamazsınız. Siz olsanız olsanız C H P peşinde, vekillik peşinde koşanlarsınız. Bunun örneği de görmüştük. Ganibe, Ganibeko muydu neydi? Sendika başkanıydı. C H P İzmir Milletvekili oldu. Sendika başkanı bir siyasi partiyle ne alakası olabilir? Ne alakası olabilir? İhanet ettiniz arkadaşlar. Bugün, bugün DİSK'in ihanetine şahitlik ettik. KESK'in ihanetine şahitlik ettik. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin ihanetine şahitlik ettik. Canan Kaftancıoğlu da tepkisini vermiş. Canan Kaftancıoğlu eski İstanbul İl Başkanı. O da tepkisiz kalmamış. O da tepkisini dile getirmiş. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun, yazıklar olsun diyorum. Ben artık hani gerçekten yayın yapmak istemiyorum. Ya bugün bu görüntüleri gördüm. Orada insanlar gözaltına alınıyor. Maşallah. Özgür Efendi arabası geliyor. Özgür Özel'in arabası geliyor. beş dakika açıklama yapıyor. Piu! Bravo la, bravo. Kaç. Kaç. Kaçabildin kadar kaç. Yarın da Özgür Efendi Erdoğan'la görüşecek. Diyor ki bir Mayıs'ı Cumhurbaşkanı önüne getireceğim. bir Mayıs'ı Cumhurbaşkanı'nın önüne getireceğim. Ya <laughs> siz insanlar orada job yerken, gaz yerken Erdoğan polisini övüyordu ya. Erdoğan polisini övüyordu. Neyin bir Mayıs'ını götüreceksin? Madem öyle her sene Maltepe'de kutlama yapılıyordu. Madem kuna ve nefkun bu. Maltepe'deki kutlamalar yapılsaydı. İşçiler orada kutlama yapsaydı. Taksim, Beyoğlu o taraflarda trafiğe ulaşma kapatılmazdı. O yerlerde ulaşma kapatılmazdı. O insanlar, o işçi sınıfı gaz yemezdi. Sarı sendika arkadaşlar, bunlar sarı sendika. Hiç kusura bakmasın. Arkadaşlar seçim ayrı, bugünkü tutum ayrı. Ben bugünkü bir Mayıs'ın rezaletini konuşuyorum ya. Bazıları diyor ki işte siz DEM Parti ona oy verdiniz. Ben bugün bir Mayıs'ın sendikaların ve partilerin rezaletini aktarıyorum.
Bir parti var, o da kahramandır benim gözümde. Bir parti var, kahramandır. S P. DEM Parti. DEM Parti. Sonuna kadar mücadele etti. Ya T K P bile ya. T K P bile mücadele etti ya. Türkiye Komünist Partisi bile mücadele etti ya. Türkiye İşçi Partisi mücadele etti ya. Bunlar mücadele ettiler. Ama sendikacılar, yani işçilerin hakkını savunacak sendikalar kaçtılar. Kaçtılar. Sonra da çıkıp işte yanlış anlaşıldı. Biz geri çekilme protesto ettik. Çekilme olmadı. Protestoydu. Diyor ki KESK Eş Genel Başkanı Ayfer Koçak karara ilişkin işçilerin orada buluşması bir direnişti derken Şebnem Korur Fincan da diyor ki C H P'de bu konuda kararlı bir tutum sergileseydi açılması sağlanabilirdi. O yolların Taksim Meydanı açılması sağlanabilirdi diyor. Evet, Şebnem hocama katılıyorum. Doğru söylüyor. C H P'de bu konuda kararlı bir tutum sergileseydi açılması sağlanabilirdi. Bunu kırabilirdiniz. Ortam müsaitti. Ortam müsaitti. Ama yüreğiniz müsait değildi. Yüreğiniz korkaktı. Birisi diyor ki Job yiyeceğin büryan ya da kebapçı, sen neredeydin? Valla kardeşim ben sana şunu söyleyeyim. Fotoğrafları gördüm. Sosyal medyayı takip ediyorum. Sosyal medyayı takip ediyorum. Ben orada değildim ya. Yani onlar büryan yerken ben de onların yanında büryan yemiyordum. Şey mevzu değil. İşte senin annen bilmem neredeydi. Madem senin annen benim annemi gördü, o mevzu değil. Yani ben o kadar şey değilim gidip de orada. Ben işçi de değilim. Ben patron sınıfındayım. Yani ona bakarsanız, yani ben üzülerek söylüyorum. Ben bir şirketin sahibiyim. Duruş Medya'nın sahibiyim. Nurullah, sevgili Nurullah içeridedir. O işçi ya. Öğrenci işçidir. Neyse o arkadaşlar, gerçekleri Metin Güneş aktarır. Metin Güneş diğerleri gibi geriye adım atmaz. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Şimdi İstanbul Valisi'nden de açıklama gelmiş. İstanbul Valisi Davut Gül geçici rahatsızlık verdiğimiz herkesten çok özür dileriz açıklamasında bulunmuş. Ulaşım kısıtlaması, diğer tedbirlerle ilgili özür dilemiş. Peki bilanço ne? İstanbul'da bir Mayıs'ı kutlamak isteyen kaç kişi gözaltına alındı? Paylaşalım. Ali Yerlikaya açıklamış. İstanbul'da iki yüz on yedi kişi gözaltına alınmış. Toplamda ise iki yüz yirmi altı kişi gözaltına alınmış. Bunun hesabını DİSK nasıl verecek? C H P nasıl verecek? Soruyorum. Gerçekten nasıl verecek? Bence veremez. Bence veremez. Bu kadar net. Neyse arkadaşlar valla e, bir Mayıs'ı atlatalım. Bütün e, bizi izleyen bütün işçilerin işçi bayramı kutlu olsun diyelim.
Gaz yiyen, plastik mermi yiyen bütün emekçilere selam olsun. Biliyorum Taksim'e yürümek istediniz ama maalesef sarı sendikalar, sarı sendikalar ve e, korkak siyasi partiler, korkak muhalefet, korkak muhalefet yüzünden bunu gerçekleştiremediniz, gerçekleştiremediniz. Ama burada dediğim gibi bir alkışı DEM Parti hak ediyor. En büyük alkışı DEM Parti'nin hak ettiğini sizlere aktaralım. Çünkü yiğiti öldür, hakkını yeme. Evet. Ee, sevgili reji, dilersen Facebook'taki yayınımızı sonlandır. Yıldız atan var mı Facebook'ta? Onların da ismini on lira edelim. Ee, gerginim, gerçekten gerginim. Fazla da uzatmak istemiyorum. Çünkü konuşursam üzülürler. Yok, tamam, Facebook'taki yayını sonlandır. Ee, sevgili Doğan, e, sevgili Özgür abi, Robin. on tane katıl üyesi destek olmuşsun. Teşekkür ediyoruz. Ee, teşekkürlerimizi sunuyoruz. on tane e, katıl üyesi göndermişsin. Desteğin için teşekkürler. İyi ki varsın. Ee, sevgili Abdülkadir Demirkaya da teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. İyi ki varsınız. Evet. Ee, iyi ki varsınız diyoruz. Esaf aciz bu. Yani yahu yahu Baran diyorsun, xo aciz neke, xo çav aciz neke ya. İnsanları oraya götürüyorsun. İnsanlar jop yiyor, gözaltına alınıyor. Sen on dakika direnmiyorsun ya. on dakika direnemiyorsun C H P. Ya bari bir saat kalsaydın ya. Bir saat, bir saat. Açıklama yapıp araba gelip hü, kaçmak ne demektir ya? Ya bunu kendinize nasıl yakıştırıyorsunuz ya? Nasıl yakıştırıyorsunuz? Ben kendi adıma ben, ben üzüldüm ya. Vallahi billahi ben üzüldüm. Olmaması gerekirdi. Olmaması gerekirdi. Evet, e, yorumlar geliyor. Diyor ki Metin abi e, bugün sizi protesto bilgin olsun. Nurullah Yoldaş Emekçi Bayramı candan ve kalpten kutlarım. Hayırlı bayramlar, tüm emekçi olan bayram kutlusun. İşçiler kardeş, patron kardeş mi dediniz? Vallahi ben pa- resmiyette patronum. Hani şirket sahibi olmak mecburen patron oluyorsun. Ama benden patronluk şeyi gören yok. Onu söyleyelim. Ee, evet arkadaşlar, bugün e, yavaş yavaş e, programımızı bitirelim. Bugün kısa olsun. bir Mayıs İşçi Bayramı olduğu için bugün özel kısa olsun. Çünkü gerçekten gerginim. Gergin olduğum zaman kendimi tutamıyorum. Destek olan bütün yoldaşlarıma teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Yayını kapattıktan sonra beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Patri ve Şevbaş.